Bu tam benim rengim. Hapşu! Hapşırırken dikkat et ucube. Gel içeri girelim. Ah, içeride ne var ki? Aa, çok ağır. Ne? Gizli bir geçit mi? Önce ben. Ah, çok havalı. Ah, yanıma yaklaşma. Vay, bayağı güzel. Hoş. Amanın. Ah! Bunun izi kalacak. Senin yerine utandım. Ama bu bedava şeker de neymiş? Bak. Gerçek bir karton kutu. Evet, dönüşüm zamanı. Ve çok iyi bir fikrim var. Büyük bir fikir. Ya. İyi ki bolca bantım var. Burada bir parça daha. Oldu. Ah, zor bir işlemdi. Ama kesinlikle değdi. Ama rengi... Aa, bir dakika, bunu kullanabilirim. Şey, bundan biraz daha lazım. Şimdi oldu. Hey, bak. Şişirsem mi? Oo, oh, resmen mükemmeller. Bayıldım. Hmm, fena sayılmaz. Öyle olsun. Kendime ait bir evim olmalı. Evet, bir ev hemen. Aa, bir işimiz var. Evet, sana da ihtiyacım var. Hemen onları da arıyorum. Tamamdır. Hey, bu taraftan. Hay Allah. Üzgünüm hanımefendi. Ah, öyle mi? Ha, bu sizin. Bunlara hayatta dokunmam. Hey. Bana bir saat verin, olur mu? Ah, bu gerekli miydi? Tamamdır, neredeyse bitirdim. Vay. Evinize hoş geldiniz. Sanırım ödemeyi almak istiyorsun. Bu yeterli mi? Yeterince iyi görünüyor. Vay, gerçekten zor işti. Ama henüz bitmedi. Vay, para evi. Pahalı görünmüyor mu? Ve hepsi benim. Ha, gel buraya tatlım. Şuraya bak, olur mu? Ve gerçekten çok gösterişli olması lazım. Bitiriyor musun? Bilmiyorum, ucuz görünüyor. Ay, hiç sevmedim. Biraz altına ne dersin?
Vay, gerçek bir altın külçesi. O inanılmaz.
Hayır, eriteceksin. Ne?
Ama neden? Günah ya. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Zengin olabilirdim ama artık asla olmayacak. Hadi bakalım. Sıvı altın. Gerçekten güzelmiş ama. Şu parıltıya bir bak. Kesinlikle pahalı bir zevki var.
Ah, bitirdin mi? Muhteşem. Ama bir şey daha ekleyebiliriz.
Ha, bekleyin, sizi anladım. Pembe. İşte geliyor.
Aa,
Harika oldu. Yaşasın. Sevgi dolduk ve hepsi sizin.
Biraz sola.
Kusursuz. Ee?
Kendine biraz altın kazandın.
Vay!
Ah, bir tane olsun.
Aa, müthiş. Teşekkürler.
Ay, çok ucuz. Şuna bir bak. Ve daha da pahalı görünmesi için daha fazla altın bebeğim. Yaşasın. Mükemmel. Aa, bir dakika ya benimki? Alo, buradayım. Ama neyse. Bu şeyin biraz temiz hava alması lazım. Bir dakika, bir bakayım. Ha, penceremiz oldu. Güzel. Hey, bu neymiş? Tam o boyutlarda gibi. Öğrenmenin tek bir yolu var. Deneyelim. Evet. Ama henüz bitmedi. Bu çerçeveyi biraz daha güzelleştireceğim. Biraz daha. Tamamdır. Harika olmadı mı? Hey millet.
Beş yüzlük banknotlar mı? İğrenç.
Yok ya. Bir, iki, üç. Tamam. Düşüneyim.
Ha, bu neymiş? Küçük bir boru mu? Hayır, gerçekten büyük bir boruymuş. Pencerem için mükemmel. Tatlış değil mi? Merhaba dışarıdakiler. Çok hoş. Gel bak.
Şu an biraz meşgulüm. Neyse. Yardım lütfen.
Bana ihtiyacım mı var? Oo, tamam. Ah, şunu beraber kaldıralım.
Tuttun mu?
Buraya koy. Ah, ter içinde kaldım.
Ay, hiç hoş değil.
Biraz daha hadi.
Bu kadarı bana yeter. Bye. Ah, çok nankör. Ne kadar zor olabilir ki?
Ah, iyi misin? Ah, bir dakika. Tadam. Saf bir güzellik değil mi? Yumuşacık da.
Ah, bitti gitti. Umarım pembe seviyorsundur. O kadar da güzel değil.
Seninkinden daha iyi.
Bu ne cüret? Kimin daha iyi olduğunu görürsün. İncilerim. Vah tüh, çok üzüldüm. Ha, neler oluyor orada? Durun, durun. Hey, çekil. Aa, tamam tamam.
İmdat! Mahvolduk.
Aa, ışık buldum. Hadi bu taraftan.
Yürü yürü. Ah, durun şuradan.
Ah, bilemedim. Bassam mı? Ah, çok şükür. Çekilin önümden. Ah, neyse. Böyle kalsın lütfen. Ah, rahatladım. Ah, bekleyin, bir fikrim var. Proje zamanı. Ama önce doğru şekli bulmam gerek. İşte bu. Şunlara bak. Tek ihtiyacımız biraz renk. Yok yok, çokça renk. <laughs> Işıkları da takalım. Onları sıraya dizelim ve işimiz bitsin. Bayram havası gibi değil mi? Ve bir kuruş bile harcamadım. Duydunuz mu?
Bu yenilikçi mi oluyor yani şimdi? Parlak fikir neymiş göstereyim.
Bununla ne yapacağımı bilmiyorum. Daha iyi bir şey lütfen. Vay, işte budur ya. Işıltının en güzelini altın yapar. Ne demek istediğimi göstereyim. İşte bu. Hepsini istiyorum. Tada! Ama henüz tam bitirmedim. Detayları asla hafife alamayız. Ve işte asılmaya hazır. Pırılda bebeğim. Paraları çok daha güzel gösteriyor. Sen ne dersin? Ah, iyi bir tabirle vasat. Biraz daha zengin bir şey tercih ederim. Bunun gibi mesela. Ve evet, gerçekler. Hatta çoktan ipe dizilmişler. Buranın tarzına şık diyebiliriz. Ve gerçek inciden daha şık ne olabilir ki? Resmen harika değil mi? Yaşasın büyülü bir görüntü. Burayı sevmeye başladım. Elinize sağlık. Postamı nasıl alacağım? Aha bakayım. Seçenekler, seçenekler. Aa, kesinlikle olmaz. Hey, bu sevimliymiş. Geldi mi? Aman tanrım. Gerçekten de geldi. Peki nasıl güzelleştirebiliriz bunu? Biraz yakut kırmızısıyla tabii ki. Ah ne kadar hoş. Kimin posta kutusu sade olur ki zaten. Süper havalı. Bunu paylaşmam lazım. Ah bu cılız şeyi mi? İhtişam gelsin. Sıradaki. Aa yok kalsın. Aa bak bu ilginçmiş. Aa selam.
İyi günler hanımefendi.
Affedersiniz, ödemeniz ne olacaktı? Alo? Daha bitmemişti.
Ha tabii ki. Aa, en önemli kısmı unuttum.
Vay. Bekle. Nereye gitti bu? Kendi başıma mı kaldım? Yok artık. Bayağı pahalı bir şey. Aha dur bir dakika. Aa, tamamdır. Zengin diyelim. Ay çok güzel oldular. Ben de mi alışveriş yapsam? Ya da yapmayayım en iyisi. Ne demek istediğimi görüyor musun? Ah, işe yaramıyor. Ama gerçi yaratıcı fikirlere aşinayım. Kalem lütfen. Taslağımızı hazırlayalım. Oluyor işte. Artık yapıma geçebiliriz. Görüyor musun? Ve böylece posta kutum hazır. Alışveriş yapamıyorsam da sorun değil. Yaşasın işte bitti. Bunu ben yaptım. Güzel olmuş. Bir köylü için. Aa bu ne? Saklan. Korkuyorum. Olamaz.
Ha, ha bu ne böyle? Burada neler oluyor? Oo.
Mahvolduk.
Küçük evler mi? İlginç.
Hey, sanırım artık çıkabiliriz. O gerçekten ucuz atlattık. Hey, postam varmış. Bu ne? Ağlamazsın ama. Bugün mü? Hmm, tamamdır. Aa, bana da gelmiş. Of ya. Sınav mı? Çocuk oyuncağı. Her zaman derse hazırlıklı gelirim. Defterler hazır. Vay canına, şuna bak. Ha, dur, halledeceğim. Hadi gözyaşlarım. Hemen gidiyorum. Bekle, bizim için de sınava girer misin? Lütfen. Ha, tamam tamam. Yardım ederim. Hadi gidelim, geç kalacağız. Ah vay canına, gerçek bir doğum günü pastası. Ah, çöp gibi kokuyor. Şu işi yapmak ister misin? Çok zekisin. Hey, işte gelmiş. Aa, buna bayılacak. Sen öyle sanıyorsun. Tüh. Saçlarım olamaz. Ah, pastam. Ah, iyi misin? Aslında biz iyi değiliz. Bana mutlu yıllar. Bunlar neden benim başıma geliyor? Bu parti başına gelecekleri bilmiyor. Partilerin kraliçesi geliyor. Ah, neden bu işe yaramıyor? Aa, bir saniye. Saç jölesi mi? Sonunda işler yoluna giriyor. Ya da en azından güzel ve düz olacak. Sade ve şık bir görünüm veriyor. Fakat hala bir adım daha ileri götürebilirim. Sevimli küçük bukle görmek isteyen? Ve sevimli küçük bukleler. Daha önce böyle bir saç görmemişsindir, değil mi? Özellikle altın ekleyince ne kadar pahalı görünüyorsa o kadar iyi. Pırıltıyı fark ediyor musun? Altın kadar iyi bebeğim. Söz konusu pırıltıysa neden kendimizi sınırlayalım ki? Hadi süsleyelim. Pembe inciler her zaman kazanır. Bir bakalım. Merhaba pahalı şey. Oh, bayıldım. Şimdi beğeniler gelsin. Ne? Asla öyle görünemeyeceğim. Ah, ama partiye de gitmek istiyorum. Bu pasaklı halde olmaz. Yiyebileceğim bir şey var mı acaba? Ah, ya da doğrusu yapabileceğim bir şey var mı? Burada bir waffle olduğunu unutmuşum. Tatlı. Aa, fazla erken konuştum. Ama belki de bunu kullanabilirim. Biraz ısıyla saçımızda harikalar yaratabiliriz. İpeksi pürüzsüzlük.
Wow.
Aa, diğer tarafı da unutmayayım. Aa, inanabiliyor musun? Harika. Kim lüks bir salona ihtiyaç duyar ki, değil mi? Ama küçük bir şeye daha ihtiyacım var. Hmm, hadi bir bakalım. İşte bu. Şuna bak. Aa, çok şeker. Bak bana dünya.
Merhaba. Aa, bu benim için mi? Ay inanamıyorum, başardım.
Bir telefon kazandın.
Aa, kendi akıllı telefonum oldu. Ne gülüyorsun sen? Aa, cidden mi?
Aa, küçük hanım, sıra sende.
Sınav sonucum mu? Aa, eminim harikadır. Ee? Bunun A olması gerekmiyor muydu?
Yerine otur.
Ah, inanamıyorum. Aa, evet ben de. Her zaman istediğimi alırım. Ve bir A istiyorum bebeğim. Bir hata mı var acaba? Artık telefonumu alabilir miyim?
Hmm, sanırım alabilirsin.
Ha, teşekkürler. Bak bak. Aa, nasıl başardın? Ben de akıllıyım canım. Hey, aa, burada telefon yok. <laughs> Yok. İyi de neden?
Sınıfımda kimse kopya çekemez. Burada başka kopya çeken var mı? Ben de öyle düşündüm. Ha.
Vay canına. <laughs> Ay, zavallı adam.
Bu talihsizlik oldu ve oldukça utanç verici.
İşte bu soruna bir çözüm buldum. Öğretmenimizin bir kaleme mi ihtiyacı var? O zaman ona bir kalem yapacağım. Bir sürü tutkalım olması iyi oldu. Şunu görene kadar bekle. Eski sıkıcı plastik bir kalemden daha iyi olacak. Herkes bunlardan bir tane isteyecek. Sadece birkaç küçük adım daha. Ve sevgimi katarak arkadaşlar. Ah, bu da ucuna geliyor. Aa, daha bitmedi. Saçma görünebilir. Ama az sonra çok iyi olacak. Bekle ve gör. Hmm, evet, işte bu. Ne şirin değil mi? Bunu sen mi yaptın? Ah, bu oyunu iki kişi oynayabilir. Evet. Ben de havalı bir şey yaratabilirim. Ve çok daha güzelini yaparım bence. Simli olan her şey daha iyidir. Ama en iyi kısmı bu değil. Boncuklar gelsin. Aa, süper sevimli değil mi? Ama bir dakika. Of, göz kamaştırıcı oldu şimdi. Bir de sevimli küçük ayı. İşte bu. Kesinlikle dünyanın en şirin kalemi. Seninkinin daha mı iyi olduğunu düşünüyorsun? Göreceğiz. Öğretmenim, öğretmenim. Hangi kalem daha güzel?
Durun durun. Şuna bir bakayım. Ha, şuna da. Aa, bir dakika. O resmen muhteşem bunlar.
Aa, demiştim.
Ve bu da. Çok hoş.
E, onu ben yaptım.
Vay canına, bayıldım. İkisi de harika. Teşekkür ederim.
Ama benimkini daha çok beğeniyor. Hiç de değil. Git şuradan.
Bu okul malzemeleri berbat. Bir dosya mı? Evet. Her neyse. Bu eski. Bana gayet havalı görünüyor. Bu renkler çok cansız. Sarı. Aha, bir şeyler yapabilirim bununla. Sadece biraz hayal gücü gerekecek. Hazır olun millet. Şimdi sanat konuşacak. Minik defter isteyen var mı? Tutkalla birleştiriyoruz. Gördün mü? Bak. Henüz bitmedi. Kitabı kapağına göre değerlendirme derler. Bu oldukça şirin olacak. Bunun içi dışı güzel olacak. Çok küçük. Ve parçaları kaplamayı kolaylaştırmak için her köşeye kesikler atıyoruz. Bak. İşte güzelce yapıştı. Diğer yana da. Şimdi bir kitap gibi görünüyor bak. Ama sayfasız kitap neye benzer? Ve bazı sevimli etiketler lazım. İşte tamamlandı. Of, bu altın çok sıkıcı. Ama belki de durumu düzeltebilirim. Birkaç bilek hareketiyle. Dikkatlice. Ve işte altın dilimleri bebeğim. Peynir gibi ama çok daha iyi. Ve elbette çok daha pahalı. Bu ne diye mi soruyorsunuz? Elbette mükemmel bir şablon. Şimdi en düz çizgileri çizebilirim. Favori listem için mükemmel. Sahip olduğum tüm zenginlik türleri. Ve spoiler, liste bayağı uzun. Aa, ben de zenginim.
Wow.
Yaratıcılıkta yani. Geldik geldik.
Durun. Bugünün hangi gün olduğunu biliyor musunuz?
Bir yiyecek fuarı mı?
Evet, siz ikiniz de çalışmaya başlayın.
Aa, e onu duydun. Buna hiç hazırlıklı değilim. Ah, bu şey sayesinde her zaman hazırlıklıyım. Ah, hemen geldi mi? Harikasın. Merak etme, hemen ödeme yapacağım. Bu yeterli olur mu? Yaşasın. Oo, harika bir şey. Ay, yemek mi sipariş etmiş? Burada bir şeyler olmalı. Ah, elinde ne tutuyorsun öyle? Aa, bir dakika. Önce ödeme mi istiyorsun? Of, ben beş parasızım ama.
Forget about it.
Of ya. Ne yapacağım şimdi? Paylaşmak ister misin? Hey, pardon. Alabilir miyim? Ne kadar çaresiz olduğunu görebiliyorum. Neyse, al şunu, tamam mı? Hmm, vay canına. Taze çilek gibisi yok. Süt de var. Evet. Ekstra kremalı lütfen. Çilekli süt isteyen var mı? Ama daha güzelini yapabilirim. Bu güzelliği donduralım. Hmm, bence çok ferahlatıcı. Buna bir saralım. Şimdi sallamaya başlayalım. Bakalım ne olmuş. Hayran kalmaya hazır ol.
Size söylüyorum. Tat tomurcukları. Vay canına, kokusu da harika. Hey, şimdi ne olacak? Hey, bunu sen mi yaptın? Sanırım yemek yapmaya başlamalıyım. Pişirdiklerimi görene kadar bekle. Evdeki şefim gibi inanabiliyor musun? Muhteşem. Kelimenin tam anlamıyla. Bu aslında oldukça eğlenceli. Kek ve krema. İşte o kadar. Ve yumuşacık. Ve de ferahlatıcı. Mükemmel dondurma. Evde taşınabilir de olacak. Hadi coşalım o zaman. Bu kadarını tahmin etmemiştim. Ve karışıma krem şanti geldiğinde gerçek mükemmellik oluyor. Mükemmel kurabiye tatlısı.
Vay vay vay. Şunların bir tadına bakalım.
Ee, ne düşünüyorsunuz?
Aa, aman tanrım. Ee, sıra sende. Ne hoş bir renk. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve kazanan kurabiyeler mi? Yoksa çilekli krema mı?
Ah, ben mi kazandım? Ah, harika. Bu haksızlık. Bana mantıklı geliyor. Ağlıyor musun? Kaybetmenin nasıl bir şey olduğunu bilirim. Al senin olsun. Ya ne kadar incesin. Birlikte başardık diyelim.